Değerli arkadaşlar, sevgili Xoser TV izleyicileri, bu videoda size Kürtler bakımından 2021 yılın çok kısa bir değerlendirmesini yapacağım ve 2022 yılına ilişkin de naçizane bazı önerilerimi sunacağım. Bu arada ben şimdiye kadar Xoser TV'de Kürt milliyetçiliğine ilişkin ideolojik, daha çok ideolojik felsefi bir program yapıyordum. Bu program tabii ki devam edecek ve bazı konuklarımı bu konuyla ilgili olarak çağırıp görüşlerini alıyordum, katkılarını alıyordum. Bundan sonra bazı önemli momentlerde bu programla birlikte bazı önemli momentlerde böyle değerlendirme ve gelişmeleri, bazı gelişmeleri yorumlama programım da olacak. Bunu da bu vesileyle duyurmuş olayım. Bu böyle bir programın ilki oluyor. Şimdi bana 2021 yılı Kürtler bakımından nasıl geçti, nasıl oldu diye sorarsanız, benim değerlendirmem 2021 yılı Kürtler için bir kayıp yıl olmuştur. Çünkü Kürtler 2021 yılını eğer birlik olsalardı, yani bir ulusal birliklerini sağlamış olsalardı, <clears throat> özellikle de Rojava ile Güney Kürdistan arasında hani bir birleşme olmasa bile bir koordinasyon içinde çalışmış olsalardı, gerçekte bölgede ve uluslararası ilişkilerde aynı zamanda çok önemli bir jeostratejik düzleme oturacaklardı. Ve bu da tabii ki sadece Güney ve Rojava bakımından değil, bütün Kürdistan bakımından çok tarihsel bir gelişme olacaktı. Yani Kürdistan'ın dört parçası bakımından çok tarihsel bir gelişme olacaktı. Ve Kürtlerin kurtuluş yolunun açılması bakımından tarihsel bir moment olacaktı. Kürtler bu momenti 2021 yılında da kaçırdılar. Bu yüzden kayıp bir yıl oldu.
Ama bunun ötesinde hani bir de şunu söyleyeyim. 2021 yılının önemli bir olayı da Amerika Birleşik Devletleri'nde Biden ve ekibinin seçimleri kazanmış olması. Biden ve ekibi bildiğimiz gibi Kürtleri ve bölgeyi çok iyi tanıyan bir ekipti. Ekiptir de hala. Ve Kürtlerin böyle bir çalışma yapması durumunda bu gelişmenin kesinlikle arkasında duracaktı. Onun arkasında durması demek bütün Batı'nın bu gelişmenin arkasında durması demekti ve bunun da karşısında hiç kimse duramayacaktı. Bu gelişme tabii ki 2022 yılı için hala önü açıktır. Dolayısıyla 2021 yılı kayıptır ama 2022 yılı için de daha sonra görüşlerimi belirteceğim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Maalesef bugün yani şöyle bir noktaya geldik Rojava'da. Bu süreç hani sadece 2021 yılı itibariyle değil, son 5-10 yıldır açılan bir konjektürdür, jeostratejik konjektürdür bölgede. Ama bunun sonlarına doğru geliyoruz. Yani bugün hani Rojava'ya yönelik belli operasyonlar falan da oldu. Fakat şu anda Rojava çok kritik bir noktaya gidiyor. Öyle ki hani Suriye ile Türkiye arasında görüşmelerin de başladığı açıkça öteden beri vardı ama şimdi artık kamuoyuna duyurarak bunu kendi kamuoylarını da buna hazırlıyorlar. Açıkça bu durum şu noktaya götürülmeye çalışılıyor. Yani Kürtlere hiçbir hak vermeme, Kürtlerin kendi kendisini yönetmesi ve ana dilde eğitim almalarını temel hak ve özgürlüklerinden mahrum bırakma ve <clears throat> belki de işte hani bir bakanlık vererek, bir iki müdürlük vererek işte alın bunları, hem kendi kendinizi kandırın hem de etrafınızdaki kitleyi kandırın babında bir noktaya sürüklemeye çalışıyorlar Rojava Kürtlerini. <clears throat> Ana dille ilgili de belki birkaç saatlik bir işte seçmeli ders vesaire gibi bir takım programlar uygulama noktasında. Dolayısıyla hani Rojava Kürtleri bakımından da çok olumsuz bir tarihsel olarak yani çok büyük bir yenilgi olabileceği gibi yani Rojava öyle bir momente oturdu ki önümüzdeki Kürtler bakımından 5-10 yıl, belki 10 yılları etkileyecek bir moment oluşturdu. Böyle bir gelişme gerçekte çok olumsuz sonuçlara yol açacaktır.
Örneğin Güney Kürdistan'ın şimdiye kadar önemi şuydu. Sadece hani Güney Kürdistan'ın o parçanın kendisi değil, diğer parçalarla olan ilişkileri, yani diğer üç parçayla olan ilişkileri itibariyle jeostratejik bir ağırlığı vardı. Batılı ülkeler de buna değer veriyorlardı. Fakat bu gelişme bunu daraltacaktır. Yani bu Güney Kürdistan'ın bu jeostratejik konumunda bir daralmaya eğer Rojava böyle bir yenilgiye uğrarsa yol açacaktır. Dolayısıyla çok tehlikeli bir durumdur. Bunun görülmesi lazım. Ve giderek işte İran ve Türkiye parantezi içinde Merkezi Irak kliklerinin de bir takım <clears throat> saldırgan politikalarıyla ileride Güney giderek yani bir Kürdistan olmaktan ziyade belki de bir Irak'ın, Merkezi Irak'ın iki ayrı eyaleti gibi bir sonuca bile gidecektir. Dediğim gibi yani bu jeostratejik düzleme oturma aynı zamanda Güney Kürdistan'da bir merkezi devletin, bir merkezi ulusal devletin oluşmasına da çok büyük katkılar sağlayacaktı. Ama şimdi bu sağlanmazsa tersi bir durumda ortaya çıkabilir. Yani o merkezileşme yönündeki eğilimlerin ki güneyde bu yıl şöyle olumlu bir şey oldu. Yani bu merkezileşmeye karşı çıkan YNK içindeki bir klik tasfiye edildi veya edilmek üzere. Bu olumlu bir gelişmeydi. Fakat dediğim gibi yani Rojava'da bir sonuç alınmadığı takdirde tekrar eski eğilimler kendi içinde güçlenebilir. Yani ki'li yönetim gibi ve bunlar giderek bir Irak'ın iki eyaletine dönüşme gibi korkunç sonuçlara yol açabilirler. Kuzeyde aynı şekilde yani Apocu hareket içinde bugün moral güç olan Rojava'dır. Yani Rojava'da bir yönetimin ortaya çıkmış olmasıdır. Kürtlerin kendi kendini şu anda henüz uluslararası hukuk içinde tanınmamış olmakla birlikte bir kendi kendini yönetim durumlarının orada olmasıdır. Ama bu işte bir bakanlık, iki müdürlükle sonuçlandığı takdirde kuzeyde de zaten Apocu Hareket bir Türkiye'leşme çalışması başlatmıştır. Apocu Hareketi giderek Türk bir sol siyasi harekete, gruba evriltip tasfiye etme gibi sonuçlara yol açabilirler. Buna karşı hani bu tür gelişmeler olduğu takdirde Kuzey'in diğer siyasi partileri, grupları, küçük parti ve grupları bir şey yapabilir mi? Hayır, yapamazlar. Çünkü hiçbir ideolojik birikimleri yok. İdeolojik birikimleri yok, siyasi birikimleri yok, siyasi kadrolaşmaları yok. Kadro oluşturma çalışmaları yok. Ve bunlara bir takım sızmalar falan da var. Yani bunlar da engelliyorlar zaten. Yani ne ideolojik olarak kendilerini donatma ne de siyasi olarak kadrolaşma gibi bir çalışma bu gruplarda oluşturulmuyor. Dolayısıyla böyle bir alternatif falan da yok. Ben daha önceki videolarımda da belirttim. Benim umudum 25 ile 40 yaş arası yeni gençlerin, genç politik aktivistlerin ortaya çıkıp belki bir takım değişiklikler sağlayabilirler. Böyle bazı umut veren şeyler de görmüyor değiliz. İran meselesine gelince hani oraya da bir değinmiş olalım İran parçasında. Orada da çok kayda değer mevcut uygun koşullara denk düşen bir çalışma yapıldığına dair henüz çok bir şey hissetmiyoruz. Yani bir gelişme, bir sıçrama hissetmiyoruz. Ama şu var tabii, İran'a müdahale gündemden çıkmış değildir. Yani bir müdahale olduğu takdirde İran'da bir takım gelişmeler olabilir. Bu da tekrardan yeni bir jeostratejik ortam, jeostratejik bir gelişme Kürtler bakımından sağlayabilir. Bu ihtimal orta yerde duruyor. Şimdi kuzey bakımından, güney bakımından demin söyledim. Tek kayda değer olarak ben işte o YNK içindeki birliğe muhalif ve hatta daha çok da İran yanlısı ve merkezi Irak'la da klikleriyle de uzlaşan kesimlerin tasfiye edilmiş olması ve birlik yönünde bir takım olumlu adımlar var. Umarım bunlar devam eder. Kuzeyde ben sadece şunu gördüm. Yani 2021 yılı itibariyle iki Kürtçe ana dilde eğitim olması ve yaygınlaşması için iki inisiyatif çıktı. Bunlar çok güzel çalışmalar yaptılar. Buradan da teşekkür ediyorum bu çalışmaları yapan insanlarımıza. Ve bir de işte sosyal medyada gördüğümüz Kürtçeyi politikada, edebiyatta, kültür sanat alanında, bütün alanlarda Kürtçeyi kullanma trendi çıktı. Bu da çok iyi. Bu arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Böyle bir olumlu gelişme var. Onun dışında korkunç bir asimilasyon var. Bazı bölgelerde bu asimilasyon çok ileri ölçülere varmış durumda. Bazı bölgelerde de %50'leri aşmış durumda. Ve kuzeyde maalesef Apocu hareketin Türkiye'leşme, Türkiye'yi demokratikleşme gibi yanlış bir mevzilenmesiyle Kürtleri temel hak ve özgürlükleri temelinde, ana dilde eğitim ve kendi kendini yönetme temelinde mevzilenmelerini engelleyen bir tutumları var.
Ve Rojava'yı zaten anlattım. Dolayısıyla 2021 yılını ben bu şekilde değerlendiriyorum. Bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Ben aslında bu ulusal birlik konusunu <coughs> Nisan-Mayıs aylarında yaptığım bir videoyla çok geniş bir analizle seyircilere sunmuştum. Fakat <clears throat> o zaman kontomuzu elinde tutan şahsın o videoyu silmesiyle maalesef o video yok şu anda. Bu Xoser TV'de. Ama şunu söyleyebilirim. Yani bugün bizim 2022 yılına ilişkin bir bazı naçizane önerilerimi sunmak istiyorum. En önemlisi ulusal birliğimizi sağlamak. Ulusal birlik. Ulusal birlik yönünde çaba sarf edersek ve bunu sağlarsak gerçekte hala bu demin kaybettiğimiz şeyleri kazanma ve hamle yapma, sıçrama imkanımız var. Bu nedir? Bu o silinen videoda da belirtmiştim. Aslında özet olarak PKK ile KDP arasında birlik meselesidir. Yani bu iki parti birleşirse ve özellikle Rojava ve Güney Kürdistan arasında bir koordinasyon sağlanırsa Kürdistan'ın diğer partileri kuzeyde, doğuda veya güneyde diğer partileri de bu gelişmelere paralel uygun bir birliğe geleceklerdir. Bu Kürtlere çok kazandıracağı gibi demin söylediğim gibi Kürtleri uluslararası ilişkilerde ve bölgesel ilişkilerde bir jeostratejik düzleme taşıyacak ve büyük bir ağırlık, büyük bir partner haline getirecektir bu ilişkilerde. Ve bütün Kürtlere müthiş kazandıracaktır. Bu arada yani bu iki partiye de çok büyük kazandıracaktır. Yani onu da bilmek lazım. O yüzden ben şunu söylüyorum. Yani burada da kilit tutum aslında hani PKK ve Apocu hareketin tutumudur. Yani Apocu hareket bu yönde gerçekte bir tutum değişikliğine giderse, yani Apocu hareket bizim görebildiğimiz kadarıyla şöyle taktiklere oynuyor. İşte İran'la bir takım mevzi ilişkiler, Haşdi Şabi ile ve bir takım Bağdat'taki bir takım kliklerle ilişkiler, böyle pragmatist bir takım ilişkilerle ve hatta Suriye merkezi hükümetiyle bir takım pragmatik ilişkiler sonucunda kendisini koruyabileceğini, hatta bazı gelişmeler sağlayabileceğini ve o arada da işte böyle bir iç savaş şeyle, dürtüleriyle işte içteki partileri, diğer partileri rakip olarak işte KDP başta olarak tasfiye etmeyi ve böylece Kürdistan'ın tek şeyi olma gibi hevesleri var. Çok yanlış bir hesap. Yani kendisine kaybettiren bir hesap. Bir kere ne İran, ne Haşdi Şabi, ne bu merkezi Suriye hükümeti, yani PKK hareketine, Apocu hareketi, Kürt hareketine daha doğrusu yar olabilecek bir hareket, bir durumları yoktur. Ve bu ilişki içinde şimdi de gördüğümüz gibi aslında tasfiye olmakta, yok olmakta. Hani Kürtlerin kaybetmesi değil, PKK ve Apocu hareketin de kaybetmesi dışında başka hiçbir sonuç getirmemektedir. Yani bir bunun iyi Apocu harekete iyi anlatılması lazım. Bir de şunun iyi anlatılması lazım. Yani tam tersine sen KDP ile işbirliği yaptığın takdirde kazanacaksın. Çok büyük kazanacaksın. Yani KDP 50 kazanacaksa sen 100 kazanacaksın. Bundan emin ol. Bu bakımdan ben şunu öneriyorum. Yani böyle bir çalışmayı hani hiyerarşik yapı içinden falan pek beklememek lazım. Ama Kürdistan'ın önemli şahsiyetleri var, seçilmiş temsilcileri var. Bugün daha çok sürgün olarak da Avrupa'dadırlar. İşte buradan isim de vereyim. Osman Baydemir gibi, işte Abdullah Demirbaş gibi, Günay Aslan gibi Kürt aydınları, Kürt siyasi temsilcileri. Yani bir araya gelebilirsiniz, bir atölye çalışması yapabilirsiniz, bir rapor hazırlayabilirsiniz. Bunu Apocu harekete sunabilirsiniz. Yani Kürtlerin birliğinin sadece Kürtlere değil aynı zamanda Apocu harekete de çok büyük bir gelişme sağlayacağını, nasıl sağlayacak bu gelişme? Bir kere şu olacaktır. Yani bu birlik demin söylediğim bir jeostratejik düzlem ortaya çıkaracaktır. Bir partnerlik pozisyonu ortaya çıkaracaktır ki bu partnerlik pozisyonu da önemli ölçüde Rojava itibariyle Apocu hareket bunun içindedir. Dolayısıyla bir uluslararası zeminde bir muhataplık kazanacak, bir partner duruma gelecektir. İki, TC'yi siyasi olarak sınırlama, manevra alanını daraltma ve siyasi olarak sıkıştırma imkanına kavuşacaktır. Şimdi sen TC'yi sana kimse siyah vermez, kimse sana ştingir vermez. Yani hani savaşla, askeri bir takım teknolojiyle falan yenmeye imkan yok ama sen siyasi olarak yenebilirsin. Yani siyasi olarak nasıl yenebilirsin? Siyasi olarak böyle bir birlik oluşturduğun zaman bütün Kürtleri arkana almış oluyorsun. Kuzeydeki bütün Kürtler dahil olmak üzere.
Arkana almış oluyorsun. Çünkü daha büyük bir hareketsin. Herkes çok çeşitli momentlerde görüldüğü gibi, bazı momentlerde de sizin kendinizde tecrübe ettiğiniz gibi bütün Kürtler bu gelişmenin arkasında duracaklardır. O zaman sen kuzeyde de TC'yi siyasi olarak sıkıştıracak bir noktaya gideceksin. Yani TC'nin eli kolu bağlanacak artık. Savaşla bu işin yürümeyeceğini görecek. Ve bu sana büyük kazandıracak. Yani bunu görmesi lazım. Yani eğer bir taktik yapmak istiyorsan öyle Türkiye'yi demokratikleştireyim işte Kılıçdaroğlu bilmem İYİ Parti ile şuyla buyla ittifaklarla bunlardan bir şey gelmez. Burada olacak olan nedir? Bunların sana söyleyecekleri şu: gel teslim ol, Kürt olmaktan çık, Türkiye'yi demokratikleştirelim. Kürt olmaktan çıkarsan, Türkleşirsen Türkiye'yi demokratikleştiririz. Pekala demokratikleştirebilirler. Yani TC'nin bu konuda bir sorunu yok. Ama sen Kürtlükte ısrar ettiğin takdirde dönecek hiç AKP ve MHP'den daha beter bir şekilde sana vuracaktır, saldıracaktır. Çünkü bütün mesele odur. Yani bunun bilincinde olunması lazım. Dolayısıyla böyle bir atölye çalışmasıyla daha fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü bu videonun çok uzamasını istemiyorum. Apocu hareketi bu konuda ikna etmek çok önemlidir. Aynı şekilde KDP. KDP'nin de yani şimdi bazı troller falan var işte hani PKK şudur da budur. Ya bırak kardeşim, PKK ne olursa olsun Kürtler için ne iyiyse, Kürtlerin ne yararınaysa onunla birlik olacaksın. İşte geçmişte şöyle yaptı, şunu vurdu, bunu kırdı. Bunları da bir tarafa. Kürtlerin çıkarı bugün neyi gerektiriyor onu yapalım biz. Geçmişte YNK ile KDP de birbirini vurmuş, on binlerce insan birbirinden öldürmüş ama bugün bakın bir arada olmak durumundadır. Yani bunu gerektiriyor Kürtlük zaten. PKK ile de aynı şey yapılabilir. Apocu hareketle de aynı şey yapılabilir. Ve bu da KDP'ye çok büyük bir şeyi kazandıracaktır. Yani en başta ne yapacaktır? Yani KDP'nin Güney Kürdistan'da, yani KDP'nin devletleşmesi demeyeyim de, yani Güney Kürdistan devletleşmesi ve KDP'nin böylece bir <clears throat> yani bir hizip olmaktan ziyade bir devlet oluşturma gibi bir misyonun sahibi, belki bir numaralı partneri durumuna gelecektir ve Güney Kürdistan merkezileşecektir. Batı Kürdistan'da iktidar ortağı durumuna gelecektir. Dolayısıyla aynı şekilde kuzeyde iktidar ortağı, hatta doğuda iktidar, yani bütün bu alanlarda hani Barzani yolu denen veya Barzani misyonu denen misyon bütün uluslararası alanda bir nevi bir Kürdistan'ı temsil gücü kazanacaktır ve bu çok büyük bir tarihsel gelişme olacaktır. Özel olarak Güney Kürdistan'da müthiş bir ferahlayacaktır bugünkü baskı ve baskılardan ve ileride oluşabilecek şiddetleri de tarihsel olarak def etme gibi bir imkan kazanmış olacaktır. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Bunu herkes az çok şey edecektir, anlayabilecektir. Şimdi bir bu bakımdan, yani bir bu nokta çok önemlidir. Bizim ulusal birlik için çalışmamız lazım. Hepimizin, her yurtseverin, ister Barzani yanlısı olsun, ister Apocu hareketten olsun, her yurtseverin bu noktada çalışması. İkinci olarak da bizim milliyetçiliği, ideolojik olarak milliyetçiliği geliştirmemiz lazım. Özel olarak ideolojik ve felsefi olarak milliyetçiliğin ne olduğunu her alanda anlatmamız lazım. Yani şunu söyleyebilirim. 2022 yılını gelin biz milliyetçilik yılını, Kürt milliyetçiliğinin yılı yapalım. Herkes ideolojik ve felsefi olarak milliyetçiliği okusun, öğrensin, tartışsın, tartıştırsın. Her evde, her sokakta, her dernekte, her kurumda, her yerde bunları tartışalım. Çünkü bu noktada bizim esas sorunumuz ideolojik olarak biz üstünlük kazanmadığımız takdirde Kürtlerin asimile edilmesi, tarihten silinmesi çok kolaylaşıyor. Bunu yapmamız lazım. Şudur, yani kimse herhangi bir sahtekarlığa, herhangi bir komploya girmesin. Yani sen kendi ana dilinden, yani ana dilinde eğitimden yanaysan ve kendi kendini yönetmekten yanaysan sen bir milliyetçisin. Buna rağmen sen ben milliyetçi değilim diyorsan, yani bu Türk solu olur, Apocular olur, kim olursa olsun ve başka Kürt grupları falan olabilir. Kim olursa olsun ben milliyetçiyim değilim, o zaman sen bir komplo içindesin, bir sahtekarlık içindesin. Çünkü ana dilinde eğitim yaptığın zaman ve kendi kendini yönettiğin zaman orada bir hangi ölçüde olursa olsun, en dar ölçülerde de olsa bir ulus devlet vardır ve ulus devletin ideolojisi de milliyetçiliktir. İster sosyalist ol, ister komünist ol, ister İslamcı ol, ne olursan ol. Bu komplodan ve bu komployu ve bu sahtekarlığı bizim def etmemiz lazım. Ve bu bakımdan siyasi olarak Apocu hareketi bu bakımdan ve Türk solunu da aynı zamanda kuzeyde, Kuzey Kürdistan'ın kuzeyi ve batı kesimlerinde örgütlü olan ve özellikle de Türkiye'deki Kürtler içinde örgütlülüğünü geliştirmeye çalışan Türk solunu bu konuda bizim sıkıştırmamız lazım. İdeolojik ve felsefi olarak kendimizi güçlendirelim, sıkıştıralım. Pardon. Son olarak 2-3 dakikayı da şeye alayım. Yani diaspora konusunu alayım. Bu da çok önemli bir nokta. Son 1-2 yıldır bu gündemdeydi, tartışma konusuydu. Pandemiyle çok fazla bir araya gelip bunu daha canlı bir şekilde tartışma imkanımız olmadı. Ve son olarak bir Hewlêr'de bir toplantı yapıldı. Ve toplantıda anlaşılıyor ki Bu Kürtlerin, diasporadaki Kürtlerin arzu ettiği ölçüde değil ama başka ölçülerde bir diplomatik çalışma yapılmak isteniyor. Şüphesiz bugün hangi hareket olursa olsun, yani Kürtler için bir çalışma yapıyorsa bu çalışma ne kadar dar da olsa, ne kadar da işte kısmi de olsa biz bunu destekleriz. Her Kürt desteklemelidir, desteklemeye devam edecektir. Ama diasporanın hala şu sorunu durmaktadır. Bir, yani bu videoyu uzatmamak için kısaca söylüyorum. Diasporadaki Kürtler, hani bu arada şunu da söyleyeyim, bazıları diaspora derken Türkiye'deki Kürtleri falan da yani Türk metropollerindeki Kürtleri de katıyorlar. Onlar kesinlikle diaspora değildir. Oradaki Kürtler diaspora değil. Onlar ana dilde eğitim hakları ve bütün kültürel haklara sahip Kürtlerdir. Ve hatta çoğunluk olduğu beldelerde belediye, yani yerel yönetim hakları olan, hukuken hakları olan Kürtlerdir. Onların durumları farklıdır. Aynı şekilde Şam'ın, Halep'in, Tahran'ın Kürtlerinin de durumu budur. Bunlar ayrı bir kategoridir. Ama bizim bahsettiğimiz Avrupa'daki Kürtlerdir. Avrupa'daki Kürtler eğer gerçekten bir diaspora örgütlenmesini hakkıyla yerine getirirlerse bu da Kürtlere ve Kürtlerin tarihten silinmesinin önünde ciddi bir bariyer oluşturabilir. Bir. İkincisi, oluşabilecek olan, yani örneğin Rojava, Güney Kürdistan gibi ve ileride gelişebilecek olan bir takım reformist gelişmeler sonucu kendi topraklarımızda Kürtler bakımından gelişecek olan bir takım çalışmalara büyük katkılar, büyük birikimleri aktarabilecek bir durumları vardır. Bu bakımdan çok hayatidir. Bunun için bir şunun olması lazım. Yani biz Avrupa'daki veya diasporadaki, genel olarak diasporadaki Kürtlerin kendi ana dillerini ve kültürlerini kuşak ve kuşak gelecek kuşaklara aktarabilecek bir örgütlenme ve mekanizmanın olması lazım. İki, buradaki topluma gelecek kuşaklarımızın ve bugünkü kuşaklarımızın da tabii çok iyi entegre olacakları ve bu toplum içinde çok iyi yerlere gelebilecekleri bir çalışma ve bir perspektif içinde olmamız lazım. Üç, bizim lobi yapma kapasitemiz ve yeteneğimizin olabileceği bir çalışma ve perspektifimizin olması lazım. Dört, iyi diplomasi yapabilecek uzman elemanları işte geliştirme veya bu perspektifle insanları gözetme ve bu insanları çıkarıp diplomatik alana koymamız lazım. Diaspora çalışması böyle olur ve bütün Kürtleri kapsaması, dört parça Kürdistan'daki Kürtleri kapsaması lazım. Ve bugün Avrupa dahil olmak üzere dünyanın pek çok ülkesinde, işte Rusya'ya kadar falan ama daha çok da Avrupa'da, bir kısmen de Amerika'da ve Avustralya'da da kısmen. Bu gibi ülkelerde, özellikle Avrupa'da biz hemen hemen her şehirde, neredeyse her beldede işte yüzlerce, binlerce aileden oluşan bir topluluğuz. Bunu bu şekilde, yani yüzlerle, binlerle, on binlerle ve giderek milyonlarla örgütlenecek bir örgütlenme olarak ve bu şekilde kurumlaşma olarak düşünmek lazım. Dolayısıyla bu perspektif hala şeyin önünde duruyor. Kürt diasporasının ve Kürt toplumunun önünde duruyor. Bunun Kürtler ne kadar gerçekleştirecek önümüzdeki yıllarda göreceğiz. Var bir takım olumlu gelişmeler. Ben işte Kuzey İskandinav ülkelerinde bir takım olumlu çalışmaların olduğunu biliyorum. Umarım bu diğer yerlere de yansır ve daha genişler, daha tabana yayılır. Böyle bir çalışma da önümüzde duruyor. 2022 yılının Kürt halkına özgürlük ve bağımsızlık getirmesini ya da özgürlük ve bağımsızlık yönünde büyük gelişmeler sağlamasını diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sen ne yapacaksın 2022 yılında diyorsanız ben de karar aldım. 2022 yılında ana dilimizde, yani Kürtçe'de, hem kendi ana dilim olan Kırdiki'de hem de Kurmanci'de bir takım programlar yapacağım. Kurmancımı daha geliştirip size program yapacak düzeye getirmeye çalışacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın.